Steam'de ve itch.io'da yakın zamanda yüzlerce cinsel içerikli oyun satıştan kalktı. Bu beni neden ilgilendirsin ki diyorsanız gelin hemen anlatayım. Öncelikle bu oyunların satıştan kaldırılmasının sebebine bir bakalım. Bu olay 2025'in Mart ayında erkek bir Steam kullanıcısının Collective Shout isimli bir organizasyona ulaşmasıyla başlıyor. Bu organizasyon ne derseniz Avustralya merkezli 2009'da kurulmuş bir kadın hakları organizasyonu. Hani en azından kendilerine öyle diyorlar. Grubun asıl amacı kadınların cinselleştirilmesinin önüne geçmek. Şimdi diyebilirsiniz ki ne güzel işte kadınları koruyan bir organizasyon. Buradaki sıkıntı ne? Buradaki sıkıntı ise şu. Az önce bahsettiğim erkek Steam kullanıcısının bir oyunu bu gruba şikayet etmesiyle başlıyor her şey. Oyunun içinde ensest, tecavüz gibi şeyler olduğunu ve kadınları objeleştirdiğini belirten bu adam oyun hakkında bir şey yapılmasını istiyor. Collective Shout grubuysa adamın dediklerine bakıp oyunu incelemeye alıyorlar. İncelemenin sonucundaysa haklı olduğunu düşünüp tepki göstermek için bir plan yapıyorlar. Bu grubun asıl çalışma şekli toplu bir şekilde tepki göstermekten oluşuyor aslında. Kendi sitelerinde dediklerine göre Steam'e bu oyunun kaldırılmasını istedikleri hakkında tam 3463 tane mail göndermişler. Bu istekleri umursanmayınca da Avustralya devletine şikayette bulunarak oyun ensest ve tecavüz gibi içerikleri olduğunu ve ülkede satışının yasaklanması gerektiğini söyleyen bir kağıt yazıyorlar. Bu sefer sesleri duyuluyor ve sonunda oyunu Avustralya'da yasaklatmayı başarıyorlar. Bu şekilde amaçlarına ulaştıklarını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü işler daha yeni başlıyor. Ama videoda daha da ilerlemeden önce Collective Shout isimli bu grubun geçmişine bir göz gezdirmemiz gerek. 2020 yılında KFC Avustralya'nın yaptığı bir reklamda küçük çocukların bir kadının göğsüne doğru baktığını öne sürerek reklamın yasaklanması için bir imza kampanyası başlatmışlardı. Fakat bu yaptıkları şeylerin en hafif sayılır. Çünkü 2014 yılında GTA 5'in satıştan kalkması için bir imza kampanyası başlatmışlardı. Yaklaşık 40 bin imza alan bu kampanyanın sonucunda Avustralya'daki büyük market zincirlerinden Target ve Kmart oyunu satıştan kaldırmıştı. 2018 yılında da Detroit Become Human'ın içeriğinin uygunsuz olduğunu söyleyerek bir kampanya başlatmışlardı. Fakat çok destek bulamadığı için bu kampanya da başarısız olmuştu. Bu grubun geçmişini birazcık da olsa öğrendiğimize göre videoya devam edebiliriz. Bu olayların üzerine Nisan ayında oyunun komple Steam'den kaldırılması için bir imza kampanyası başlattılar. Yaklaşık 70 bin imza ile biten kampanyanın sonucunda ne mi oldu dersiniz? Hiçbir şey. Steam bu kampanyayı da umursamadı. Ta ki bu olaylardan 3 gün sonra gelen mesajlara dayanamayan oyun yapımcısının Steam'den oyunu kendisinin kaldırmasına kadar. Collective Shout grubu planlarında başarılı olmuştu ve sonunda amaçlarına ulaşmışlardı. Artık ensest içerikli, kadınları objeleştiren bu oyun Steam'de satılmayacaktı. Rahat bir nefes alıp yollarına bakabilirlerdi. Fakat bir tanesini kaldırttıysak hepsini kaldırtabiliriz diye düşündüler. Sonuçta Steam'de bu tarz oyunlardan yüzlerce daha vardı. Bu yüzden Steam'deki cinsel içerikli oyunları incelediler ve bu incelemelerin sonucunda yaklaşık 500 tane uygunsuz oyun buldular. Tabi uygunsuz diyorum ama uygunsuzluk kavramı kime göre neye göre belirleniyor hala onu bilmiyoruz. Kendi dediklerine göre yaklaşık 500 tane uygunsuz cinsel oyunu listelerine aldılar ve şikayetlerine devam ettiler. Steam'den bu şikayetlere bir cevap gelmeyince işi bir adım öteye taşıdılar. Mayıs ayında Visa, Mastercard ve PayPal gibi ödeme sağlayıcılarına mail atmaya başladılar. Konu yine aynıydı.
Böyle oyunlar görmek istemiyorlardı. Tam olarak 2 ay ve 1067 mail sonucunda başarıya ulaştılar. Steam listelerinde olan yaklaşık 500 oyunu da satıştan kaldırmış ve satış sözleşmesine yeni maddeler eklemişti. Bu maddelere göre ödeme işleyicilerinin kurallarını ihlal eden tüm oyunları Steam satıştan kaldırabilecekti. Bu kurallar ne derseniz asıl sorun da burada başlıyor. Çünkü bu kuralların ne olduğunu kimse bilmiyor. Yarın bir gün sevdiğiniz bir oyunu farklı bir görüş belirttiği yüzünden satıştan kaldırılırsa ne olacak? Dying Light'taki yüksek kan içeriği, Cyberpunk'taki cinsellik içeren sahneler gibi bir sürü örneği olan popüler oyun var. Yarın bir gün bu oyunları kimseye hesap vermeden satıştan kaldırtabilir ve bu işten kurtulabilirler. Steam'den sonra itch.io da platformlarındaki tüm cinsel içerikli oyunları satıştan kaldırarak inceleme başlattı. Yaklaşık 20.000 oyun demekti bu. Peki bu oyunların suçu neydi? İçlerinde ensest mi vardı? Hayır. İçlerinde tecavüz mü vardı? Hayır. O zaman neden kaldırıldı bu oyunlar? Sırf birilerinin yazdığı birkaç mail yüzünden verilen hasarın boyutunu düşünebiliyor musunuz? On binlerce oyun yapımcısı sırf birilerinin inadı yüzünden bir haftada gelir kaynaklarından oldular. Tabi bununla birlikte oyuncular tepkisiz kalmadılar. Yıllarca satışına izin verilen bu kadar oyun neden şimdi satıştan kaldırılıyordu ki? Bu oyunları böylece satıştan kaldırabiliyorlarsa ileride neler yaşanabilirdi kim bilir. Çoğu kişi bu oyunlara karşı olsa da kendi sevdikleri oyunlara bunlar yapılsa deliye dönerlerdi. Fakat konu sevmediği bir oyun türü olunca çoğu insan bu konuya ses çıkarmıyordu tabi. Fakat tepki verecek olanların tepkileri de çok büyük olacaktı. Eğer ki videoyu beğenmezseniz benim de tepkim çok büyük olacak, haberiniz olsun. Buradaki sorun oyunların kaldırılması değil aslında. Asıl sorun sebebinin mantıksız olması. Kaldırılan oyunların hepsi satış politikalarına uygun olarak satılan cinsel içerikli oyunlardı. Visa ve Mastercard gibi büyük firmaların baskısı yüzünden zorla satıştan kaldırılmışlardı sadece. Yarın bir gün başka tür oyunlar için bunların yapılmayacağının garantisi ne peki? İşte bu yüzden daha yolun başındayken bu firmalara dersini vermenin gerekli olduğunu düşünen oyuncular büyük bir spam kampanyası başlattılar. Binlerce kişi Visa ve Mastercard'ın müşteri destek hattına spam araması yapmaya başladı. Hatta işler o kadar abartı noktaya gitmişti ki insanlar ölüm tehditleri yazmaya bile başlamıştı. Oğlum manyak mısınız lan? Tamam, protesto amaçlı spam araması yapalım da ölüm tehditleri de biraz fazla olmuyor mu? Neyse. Biz konumuza dönelim. Tepkilerin sonucunda Visa'dan bir açıklama gelmişti. Fakat bu açıklama insanları sakinleştirmek yerine resmen yanan ateşe bir kömür daha atmıştı. Direkt bir cevap olmasa da atılan spam maillerine gelen bu cevap gerçekten çok sinir bozucuydu. Visa'nın dediklerine göre verdikleri kararlar tamamen hukuksaldı ve hiçbir sorunu yoktu. Yapılan satışları legal olduğu sürece sorgulamadıklarını ve sadece paranın gönderilmesinde rol aldıklarını söylemişlerdi. Videonun burasına kadar izlediyseniz çoktan anlamışsınızdır bu açıklamanın ne kadar mantıksız ve ne kadar büyük bir yalan olduğunu. Steam'den gelen açıklamalara göre ödeme sağlayıcılarının baskıları yüzünden bu oyunlar satıştan kalkmıştı. Ve dediklerine göre bu işte Steam'in bir suçu yoktu. Bu demekti ki bir taraf bize yalan söylüyordu. Visa'nın daha önce Japonya'daki cinsel içerikli üreticilerine para ödemesi yapmaması ve Visa Japonya CEO'sunun cinsellik karşıtı söylemlerine bakacak olursak burada bize yalan söyleyen taraf Visa gibi görünüyordu. Visa kendisini kurtardığını zannetse de işler ilerleyen günlerde çok daha kötü olacaktı. Bu işlerin sonunda çok büyük isimler bu konulara dahil olmuştu. Elon Musk, Moist Critical, Asmongold, Hatta eski Tokyo Meclis üyesi Kurishita Zenko bile tepki göstermişti. O kim derseniz <laughs> ben de bilmiyorum ama olayın ne kadar yayıldığını anlayın diye belirtmek istedim. Buradaki cevapların arasından en ilgimi çeken aslında Elon Musk'ın cevabıydı. Visa ve Mastercard'ın domine ettiği bu sektörde yeni bir ödeme sağlayıcısı olarak bir şirket kurmak istediğini belirtiyordu. Böyle bir şey yaşanacağından şüpheliyim ama yaşanırsa sektör cidden kızışabilir. Bu tepkilerden sonra asıl büyük cevap 4chan'den gelecekti. 4chan'le asla şaka olmayacağını bulaşan herkes zor yoldan da olsa zamanında öğrenmişti. Öğrenemeyenlere de öğretmek gerekiyordu. Bu yüzden ateşe ateşle karşılık vermek isminde bir kampanya başlattılar. Bu kampanyaya göre herkes verilen telefon numaralarına spam araması yapacak ve büyük firmaları maddi zarara uğratarak kararlarını geri çekmelerini sağlayacaklardı. Şu an 27 Temmuz'a başlayan bu kampanyanın daha ilk haftasındayız ve işler beklendiği gibi gidiyor. On binlerce kişi her gün saatlerce bu firmalara spam araması yaparak haklarını savunuyorlar. Daha olay sonuçlanmadığından dolayı hep birlikte sonucu bekleyecek olsak da bu kadar büyük bir tepkiye herhangi bir firmanın uzun süre sessiz kalabileceğini sanmıyorum. İşte gördüğünüz üzere insanların susturulmayı sevmediğinin bir örneğini daha canlı bir şekilde izliyoruz. Bir oyunun kaldırılmasının nasıl kelebek etkisiyle hepimizi etkileyebileceğini bir daha anlamış olduk. İleride daha fazla gelişmeden haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi oyunlar.